Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce ben zannettim ki ben iki maç oynadıktan sonra elmas olacağım zannettim. Direkt bana elmas oldum. Şimdi gizemli star hediyemiz var. Ama ilk önce günlük hediyemiz var. Buna efsane gelirse yuh diyeceğim. Gelmez tabii. <laughs> Şimdi bir tane daha star hediyesi geliyor. Hadi. Gizemli karakter verse çok güzel olacak. Bir de bir tane de destansı karakter. Destansı olur, gizemli de olur. Benim için fena değil. Basıyorum, gözümü kapatıyorum. Bastım. 200 kredi. İlk defa 200 kredi çıktı bana ya. Ve bir daha oynayamıyorum. Eşleşmek için Piper, Leon, Shelly, Max, Mandy ve Colt'u 9 seviye yap diyor. Tamam. Anladık. Gizem'den 200 kredi çıktı ama olsun. Aa, ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Telefon bir kafayı yedi. Kulübümüzde ne yazılmış? <laughs> Benim Alya sonraki aşamaya geçti. Elmas oldum. Ben de oynayanlar diyorlar ki. Benle oynayanlar diyor ki benle oynama diyorlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim aşamalı benim rütbem, bütün karakterlerim neredeyse hepsi çok çok olduğu için maalesef zor kişiler geldikleri için benle oynamıyorlar <laughs> yani. Neyse, bir görevimiz vardı. Ona bakalım bir de. Şu görevimiz. Rico'yu öldürürüm diye düşünüyorum. Yanlış yere tıkladım galiba. Yok, hayır. Nerede Rico? Evet, buradaymış. Evet, oynayalım bakalım. Yalnız galiba burası Mikoluk harita geldi galiba. Aslında diğeri Mikoluk haritaydı da neyse. Sürekli her şeyi Mikoluk harita diyorum. Alıştı dilim. Evet, pardon, buymuş Rico'luk. Ama bu ne, ben bu haritayı neden ilk defa görüyorum? Gördüm. İlk defa bu haritayı gördüm. Ya da ilk defa görmedim. Burası zıplama kulağlar. Evet, onu hatırlıyorum yani. Benim birileri öldürmem lazım. Gel Stu. Kaçma Stu. Gel. Gel. Gel buraya. Hayır. Lan lan lan, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu.
Benim onu öldürmem lazımdı. Neyse. Ultimle öldürürüm galiba iki kişi. Hayır. Hayır. Ulti basmış. Bir şey bas. Neyse. Güzel Star hediyesinden 200 kredi çıktı. Güzel. Arkadaşlar sizce ben bunları ne zaman toplayayım? İnsanın bunlar açası geliyor ya. Diyorum ki bir gün ya açsam mı açmasam mı, açsam mı açmasam mı? Ama insan açası gelmiyor mu arkadaşlar? Şu 50'ye kadar biriktirmek istiyorum. Arkadaşlar eski bir şey fark ettim. Bir gün böyle YouTube'da gezinirken şuradan böyle böyle sağa kıvırıyoruz. <gasps> O neydi bir dakika? O ne? <laughs> Bakın. Dur, kaydedebiliyor muyum? Telefon yetmiyor. Bunu tabletten yapsam. Spike'ın çorabı. <laughs> Size göstereceğim ama belki inanmayanlara gösteririm. Şimdi Emz'in kostümüne geliyorsunuz bir tanesine. Bir dakika, bu değil. Kostüme tıklıyorum. Ha. Şu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
<laughs> Spike'lı çoraplar. Çok güzel. Hala ben Spike'a şey biriktiriyor muyum derseniz evet biriktiriyorum. Bakayım Spike'ın en güzel kostümü ne? Bir tane kostüm vardı ya. Spike'ın bir tane kostüm vardı. O çok güzel. Ha, bu da güzel. 3 elmas verince alınıyormuş. Yok, ben elmaslarımı harcamıyorum artık. Çok heyecanlı. Keşke gizemliden bir tane gizemli karakter çıksa. Arkadaşlar bir tane adam var. Karşınıza çıkmayanlar vardır. Çıkanlar da vardır. Sürekli adam böyle yeni bir hesap açıyor. Yeni bir hesap açıp da sürekli bize gösteriyor. Öldüm yalnız sanırken. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Efsaneden efsane karakter. Gizemden gizemli karakter. Zıpırt çıkıyor yani adama. Artık Benim karakterlerimin seviyelerini yükseltmem lazım yemin ederim ya. Ben elmas oynamak istiyorum. Elmas oynadıktan sonra şurada efsanevi var. Çok heyecanlı olur mu? Ay arkadaşlar çok heyecanlı olmaz mı ki? Ya ben arkadaşlar bir şey yapacağım ama bana çok kızar mısınız bilmiyorum. Şuradan 1000 şey alacağım. Şuradan da 1000 altınımı alacağım. Aldıktan sonra karakterlerimin seviyesini yükselteceğim. Ben bunu yapmak zorundayım. Çünkü yani karakterlerimi yükseltmem lazım. Aldım gitti. Bir de şuradan. Nerede bin? Ha. Şurada ihtiyacımız var yani. Bunlara bizim ihtiyacımız değil mi? Şimdi 42. Oha! Bir tane karakterimi maxlayabilirim ama maxlamayacağım. Benim Leon'un 9 mu yapayım yoksa Piper mı? Bence Piper ya. Evet. Yaptık Piper'ı da. Şu an 8 olan bir tane daha karakterimi yapmam lazım. Ne yetmiyor? Para yetiyor da. Aa, Max yükseltecektik. Çok iyi oldu. Tamam. Ben bayıldım buna. Aa, iki karakterime ne? Yine ha şunlardan bahsediliyor. Bunlardan bunu alacağım tabii ama şimdi değil. Bunları ben almayacağım. Bir de yükselttim Max. Max alırız bunu ya. Tamam yükselttim. Mutlu oldum. 12 kaldı ama olsun. Ah. <gasps> Neyse videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. 17 dakika sonra yenilenecekmiş görevim. Sizi çok seviyorum. Like atın, abone olun. Video birazcık kısa oldu ama karakterlerimi de Piper 9 yaptım ve artık girdiğimde Piper'da 9 gözüküyor. Gerçekten. Sonraki Leon, sonraki Max, diğeri Shelly, diğeri Mandy, Colt. Tamam. Colt mu yapsam? Bir bakayım. Edgar yapacağım ben ya. Edgar da güçlü şimdi yani. Hayır, Dynamike yapayım ben değil mi? Arkadaşlar bence bir tane Dynamike yapalım. Çünkü yukarıdan atan bir karakter çok iyi olabilir. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence ben diyorum ki Dynamike yapalım. Çünkü hem de duvarlı bir yer gelirse Dynamike alırsam çok güzel olacak. Sen Dynamike'ın kostümü de var. Aşamalı kostüm. Neyse bence videomuz bu kadar olabilir.
Dynamike'ın bir sürü kostümü var ya. İşte en özel ya. Koleksiyon rozetleriymiş. Koleksiyon rozetlerinde bende 11 tane var. Bu ne? <laughs> Bunlar da Brawl Pass Plus'tan gelenler. Brawl Pass açılsın diyor o zaman. Bana dediği şeye bakın arkadaşlar. Bu ne? Tamam. Neyse, bence videomuz bu kadar olabilir. Sizi çok seviyorum. Like atın, abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Canlı yayın açmaya çalışıyoruz. Açmayı becermeye çalışıyoruz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm. Bye.